Bolu Düzce istikametindeki çalışmalarımız sona erdi. Dönüşte otobandan değil E beşten gelmeye karar verdik. E beşten geldiğimiz için de Gerede'nin hemen yanından e, geçiyorduk. Hadi bir Gerede barınağına bakalım. Geçen sefer geldiğimizde çok olay vardı. Ne durumda dedik. Karşı tarafı görüyor musunuz? Gerede barınağı. Hemen arkamda bulunan yer çöplük. Yani bunun burada olmaması gerekiyor. Kanun çok net bu konuda. Çöplüklerin içine, etrafına, yanına hayvan barınağı kurulamaz der. Bakın neyle karşılaştık. Görüyor musunuz rezilliği? Şimdi bunları buraya Gerede Belediyesi mi attı? Yoksa başka belediye getirip e, nasılsa burası çöplük, nasılsa burası da barınak diyerek buraya mı attı? Elimizde bir delilimiz olmadığı için tabii ki belediye bunun üzerine düşündükten sonra diyecek ki bize e, kumpas var, oyun var vesaire var. E, bir basın açıklaması yapacaktır. Bizim açımızdan e,